Hazreti Muhammed'in her gün birinci işiniz dediğim şeye delil için bunu söylüyordum. Üçüncüsü o delil. Nedir o delil? Ve ezine li bizikrihi ve ezine li bana izin verdi bugün de Allah. Niçin? Bizikrihi kendisini zikretmek. Ya Muhammed, bugün de beni zikret. Bugün de beni doya doya an. Hadi güle güle yaşa. Sana tek şartla izin veriyorum diyor Rabbin. Sana tek şartla. Siz hiç yani adliye ile alakalı konulardan haberdar mısınız? Şartlı salı verilmeyi bilir misiniz siz? Şartlı salı verilme. Seni her gün şartlı salı veriyor Allah. Bir şartla seni yatağından kaldırırım. Sabah namazını kılıp cemaatle üstelik ondan sonra işe gideceksin. Öğlen sen esas duruşta on dakika istiyorum. İkindi aksatma. Akşam zaten yatmadan yatsı. Canın okunun sonra. Beni zikredeceksin. Bol bol istiğfar edeceksin. Salavat getireceksin peygamberime. Tevhidini göreceğim. Sübhane ve hamdihini duyacağım. La havleni işiteceğim. Tekbirler duyacağım senden. Ağzından zikir sözcükleri işitmek istiyorum. Kur'an'ımdan bölümler duymak istiyorum. Namazın da bir adı zikir, Kur'an'da bir adı zikir olduğu için dilinde Kur'an ve seccade seni görmek istiyorum. Bu şartla salı verildiniz ve evine li, kelime kelime konuşuyoruz. Ve evine müsaade etti, izin verdi li bana bi zikrihi kendisini zikretmek şartıyla. Anladınız mı şimdi? Sizi uyandıran zat.